Evet sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz şu anda Ağustos aylarındayız. Ee, bu aylarda özellikle yeni sezon öncesi, yani son yirmi yirmi beş gün kaldı e, sezona. Hatta bazı yerlerde on on beş gün kaldı. Benim için de yirmi yirmi beş gün sonra kuşları nasipse e, eşleyeceğiz. Çok merak edilen sorulardan bir tanesi, kuşları sezonu hazırlarken nasıl kızıştırmamız gerekiyor? Neticede son on beş gün farklı bir beslenme, hatta on beş günden ziyade bir yirmi yirmi beş gün farklı bir beslenme metoduna girmemiz gerekiyor. Kuşların sezona daha iyi başlayabilmesi ve daha verimli olabilmeleri açısından. Aslında bu bir video kuşlar nasıl kızıştırılır videosu olacak. Şimdi ee, üretimde kuşların sezona atılmadan önce, eşe atılmadan önce hazır olması çok önemli. Bunun için de belli başlı takviyeler, ortam koşulları kuşlara verilmesi gerekiyor. Belli şartların sağlanması gerekiyor, kısa işin özeti. Şimdi nedir bunlardan bir tanesi? Bir kuş nasıl kızıştırılır? Bir kuştan nasıl yavru alınır? Şimdi bu iki periyotlu bir iş. Ee, şimdi bir evinde bir takımla iki takımla kuş besleyen var. Bir de üretimhane var. Yani otuz, kırk, elli, yüz, iki yüz takım muhabbet kuşu olanlar var. Kuşları kızıştırmak aslında üreme içgüdüsü göstermesi muhabbet kuşları için özelinde söylüyorum. E, muhabbet kuşları aslında arkadaşlar çok üretken hayvanlardır. Yani haddinden fazla üretken hayvanlardır. E, bir muhabbet kuşu çiftinden yavru alınamaması e, alınmasından daha daha zordur aslında temeline baktığımız zaman. Çünkü e, yaz, kış herhangi bir duraksama göstermezler. Eş olduktan sonra her türlü yavru yumurtaya yatmaya devam ederler iyi bakıldıkları sürece. Şimdi muhabbet kuşlarının doğasına baktığımız zaman bunların biliyorsunuz ana vatanı Avustralya. Avustralya'da e, yem olduğu sürece, yem ve su olduğu sürece muhabbet kuşları ürüyor. E, kışın, yani bize göre kış, onlara göre yaz oluyor. Biliyorsunuz onlar güney yarımkürede. Biz Aralık ayında üşürken onlar e, kurak mevsim geçiriyorlar. E, iç kısımları e, çöldür Avustralya kıtasını biliyorsunuz. Muhabbet kuşları da kıta içinde göçebe hayvanlardır. Göçebilirler, yani stabil bir yerleri yoktur. Yemek, su neredeyse oraya doğru göçerler. E, yem ve su olduğu sürece muhabbet kuşları kesinlikle üremekten vazgeçmezler arkadaşlar. Tabii ki şöyle bir sıkıntı var. Biz bunları kafes ortamlarında üretiyoruz. Kafes ortamlarında verebileceğimiz takviyeler belli. Eğer beslenme düzeninizi profesyonel veya profesyonele yakın yapamıyorsanız üretimde uzun vadeli, kısa vadeli ve orta vadeli sıkıntılar yaşarsınız. Şimdi muhabbet kuşları nasıl kızıştırılır? Size bu e, Videoda markalar da vereceğim. Ürün isimleri de söyleyeceğim. Neler kullanmanız gerektiğini onları da söyleyeceğim. Ama öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Muhabbet kuşları doğal ortamlarında sürü kuşları olduğu için sürü psikolojisiyle hareket ederler. Üreme içgüdüleri de sürü halinde meydana gelir arkadaşlar. Yani hep eski videolarından beri bahsettiğim bir cümle vardır. Az kuş az üretim, çok kuş çok üretim. Bu bizim için en kıstas bilgidir. Onu bir kere söyleyeyim. Dolayısıyla arkadaşlar muhabbet kuşu üretiminde de özellikle kıvrık gagalı diğer kuşların üretiminde de aslında kanatlı türleri üzerinde sayının çok olması her zaman önemlidir. Tabii ki sayı önemli, tabii beslenme de çok önemli. Şimdi genelde piyasada bilinen e, kızıştırıcı markalar, etmenler var. Ben size marka da vereceğim. Kendi kullandığımı da söyleyeceğim. Şimdi piyasa benim kullandığım Flyvet'in e, ekranda da göreceğiniz Flyvet'in Libidox ürününü ben kullanıyorum. Kullan ve performanslı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Kullandım, etkisini gördüm. Yani yumurta doluluk olsun, yumurta sayısı olsun, kuşlara hazırlama anlamında gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii kombine kullanılması gerekiyor. Flyvet'in e, Goldvit amino asiti ile beraber kullanılırsa bir tık daha e, üst düzeyde performans gösteriyor. Tabii ki üreme sezonuna hazırlandığı beslenme düzeniyle yavrular olduktan sonraki beslenme düzeni arasında dağlar kadar fark olacak. Mesela gıda anlamında söyleyeyim. Ee, diğer markalardan esas bahsedeyim. İşte e, Röntfrit ürünleri var. Comet ürünleri var. E, Tyson gibi markaların, kaliteli markaların kızıştırıcı ürünleri var. E, bunları da kullanabilirsiniz. Bunlar ithal ürünlerdir arkadaşlar. Bir tık daha pahalıdır, onu da söyleyeyim size. Yani bir tık değil, bayağı pahalıdır. Yani Flyvet'in bir setini alacağınız fiyata e, onlardan bir buçuk litre alıyorsunuz, öyle <laughs> söyleyeyim. E, sadece bir ürününden bir buçuk litre alıyorsunuz. E, ama etki mekanizması üç aşağı beş yukarı aynı. İçeriği de e, E vitamini, selenyum. Şimdi aslında bu bilgileri bu videodan ziyade e, Google amcaya da sorarak öğrenebiliriz. E, mesela <coughs> dişilerde yumurta oluşumunda gerekli vitaminler, mineraller, organik asitler nelerdir? E, amino asitler nelerdir? Efendim sperm oluşumunda nelerdir? Şimdi tabii ki E vitamini ve selenyumla bitiyor mu bu? Bitmiyor. Bunun yanında farklı mineraller, farklı amino asitler de katılması gerekiyor. E, mesela mineral anlamında e, çinko ve magnezyum e, özellikle kızıştırma ve yumurta doluluk, yumurta sağlığı açısından çok önemli iki tane mineraldir. Bunu çok e, üretici veya çok sağda solda duymazsınız. E, omega yağları e, çok önemlidir. Onu söyleyeyim size öncelikle. Yani yumurta oluşumunda, sperm oluşumunda e, bunlar çok önemlidir. Bunlar spermin ve yumurtanın kalitesini belirler.
Mesela bazı arkadaşlar şey diyor işte kuşum yedi sekiz tane yumurta yaptı, iki tanesi dolu, üç tanesi dolu. E, bunun belli başlı sebepleri oluyor sevgili arkadaşlar. İşte kuşlar acemi olabilir, erkek dişiyi dölleyememiş olabilir veya tecrübeli olsa bile e, erkeğin sperm kalitesi iyi olmayabilir, dişinin sperm kalitesi iyi olmayabilir. Bunun sebebi genetik faktörler. Genetik faktörleri zaten bir şey yapamayız. Yaşlı olabilir ama kuşlar genç ve sizin aldığınız yerde gayet iyi verimli yavrular bakarken sizde iyi yavru bakmıyorsa bunun tek sebebi var. Ortam koşulları ve yetersiz beslenme arkadaşlar. Doğru bir beslenme düzeni kurarak doğru zamanda, doğru miktarda kuşlarınıza doğru beslenme düzeni verirseniz performans alırsınız. Onu söyleyeyim. Tabii ki şey de çok önemli. Yani kuşların soy hattı, hani her zaman dediğimiz iyi bakıcı anne babanın yavrularını ayırıp onların da yavrularını iyi bakıcı olanlarını ayırmanız, bu her zaman bir güzel bir soy hattı, bir ıslah çalışması aslında bir yerde yapmanızı sağlayacaktır. Şimdi sıcaklık ve nem faktörleri de tabii ki çok önemli. E, muhabbet kuşlarını kızışması e, sıcaklık arttıkça daha çok kızışırlar. Zaten üretken olan hayvanlar olduğu için şimdi yazın ben çok denk geldim ona. E, yazın üretime devam eden kuşları, yani kışın da çalıştıran ve yazın da yavrularını, yumurtalarını altından almayan, genelde bahane de şu oluyor. İşte kıyamadım, altından alamadım. Aslında farkında değil, kuşlara, çiftine daha çok zarar veriyor. Yani sıcakta emin olun bir muhabbet kuşu çiftinin yavru bakması muazzam zordur. Eğer üretimhanenizde iklimlendirme yoksa, yani klima ve benzeri bir sıcaklığı ve nemi dengeleyici, düşürücü bir makine veya bir cihaz yoksa yazın <coughs> üretim yapmak gerçekten zor. Şöyle düşünün, üretimhanenizin sıcaklığı yirmi beş derece ise yuvalığın içinin sıcaklığı arkadaşlar otuz otuz beş derecedir. Sizin kapalı otuz beş derecelik, sürekli otuz beş derece olan bir yerde durduğunuzu hayal edin ki benim yaşadığım yerde şu anda nem yüzde doksan ve üzerinde. Hem sıcaklık yirmi dört derece civarında şu anda, yirmi dört yirmi beş derece civarında, hem de nemin yüzde doksan olduğunu düşünün. Yani o yuvanın içerisinde olduğunuzu düşünün. Ee, yani küçücük bir kuş yavrusu veya damızlık anne baba, e, bu sıkıntı çıkartacaktır. Artı yazın havanın ısınmasıyla beraber kuşlarda üreme içgüdüsü biraz daha fazla gelişir arkadaşlar. Altında yavrusu olan kuşlarda maalesef yavru öldürme, yavruları parçalama veya yumurta kırma gibi durumlar söz konusu olabilir. <coughs> O yüzden yazın ben üretim yapılmasını yine parantez için söylüyorum. İklimlendirme yoksa yazın üretim yapılmasını tavsiye etmiyorum. Ee, yapan arkadaşlar ya bilmediğinden dolayı yapıyor veya yazın üretime atan arkadaşlar e, tamamıyla ticari kaygıdan kaynaklı. Zaten onların da üretimi uzun soluklu olmuyor. Görüyoruz çevremizde. Yani e, kuşları iki ay dinlendirmiş, Mayıs ayında eşi atıyor arkadaş. E, Yani sıcaklık yirmi yedi yirmi sekiz derece, sonra işte kuşlarında işte bir ağız yavru alıyor, ikinci ağız yavru alıyor, üçüncü ağızda problemler meydana gelmeye başlıyor. Sonra çözüm arıyor. <clears throat> Çözüm bulamıyor mesela. Yine aynı e, süreci tekrarlamaya başlıyor. Kuşlarından memnun kalmıyor. Efendime söyleyeyim. Aslında kuşları iyi ama kuşlarından memnun kalmıyor. Çünkü doğru zamanda kuşları eşe atmadı. Ben şu anda kuşlarımı eşe atabilir miyim? Videoları takip eden arkadaşlar, aslında benim kuşlarım şu anda tüyde olmasına rağmen hazır bir görüntü çiziyorlar. Yani kuşlarımı eşe atsam e, yavru çok rahat alırım ama özellikle Eylül ayını bekliyorum. Eylül biri ile yedi arası, yedisi arası eşe atmayı düşünüyorum. E, niye? Havaların hem biraz daha serinlemesi, hem nemin biraz daha düşmesi, hem yavrular yumurtadan çıktığı zaman arkadaşlar Ekim ayı, Ekim ortası gibi olacak. Dolayısıyla hatta Ekim sonu gibi olacak. Dolayısıyla nem ve sıcaklık düşecek, daha sağlıklı bir üretim yapacağız. Ordu'da bir arkadaşımız var bizim. Ee, o da biyologtur, meslektaşız kendisiyle. Bir paylaşımı çok hoşuma gitmişti. Benim yıllardır anlatmaya çalıştığım, söylemeye çalıştığım bir şey. Muhabbet kuşu üretiminde en ideal sıcaklık beş santigrat derece ile on beş santigrat derece arasındadır. Ee, bunun üstü sıkıntıdır sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi nereye geleceğiz? Şimdi kuşlarımızı hazırlayacağız. Tabii ki bunun belli başlı sebzeleri de var. Kırmızı sebzeler arkadaşlar kuşları kızıştırır. İçinde e, pigment bulunduran sebzeler. Özellikle havuç beta karoten içinde barındırır. E vitamini içinde barındırır. Yani renkli sebzeler, kapya biber mesela kuşlarımızı kızıştırabilir. Kabak, e, bal kabağı kuşlarımızı kızıştırır arkadaşlar. Bu tarz renkli sebzeler e, kuşlarımıza verirsek içindeki pigment sayesinde e, kuşlarımız kızışacaktır. Doğal yolla kızıştırabilirsiniz. Artı B vitamini kompleksi bu üretim dönemi. Biz E vitamini selenyumdan bahsettik ama e, B vitamini kompleksi de bu süreçte çok önemlidir bizim için. Aslında her şey önemlidir ama biz pik önemli olan noktalardan bahsetmeye çalışıyoruz. E, bunun yanında tohum filizlendirme e, çok önemli. Kuşları hazırlamak için hem tüyden, tüyden çıkartmak hem yumurta sayısı, yumurta doluluk oranını iyi bir şekilde ve kuşları sağlıklı bir şekilde üretime hazırlayabilmek için <coughs> tohum filizlendirme de çok önemli arkadaşlar. Şimdi e, biz bu E vitamini dedik, e, selenyum dedik falan. E, şimdi bu E vitamini fazla da verirsek arkadaşlar belli başlı sıkıntılar meydana geliyor. Hastalıklar, organlarda deformasyonlar meydana gelebiliyor. Yani <coughs> üretime hazırlarken kuşları üç dört günde bir E vitamini verirsek iyi olur. Her gün vermeyelim. Çünkü E vitamini vücutta depolanan bir e, vitamin çeşidi. Dolayısıyla verdiğiniz fazla E vitamini vücutta depolanır. Yani basit bir e, Lise biyoloji bilgisi bu. E, belli başlı vitaminleri çok sık, mesela multivitamin çok sık vermeyin. Mesela B vitaminini tüy döneminde özellikle diyoruz ki iki günde bir verin. Çünkü depolanmaz B vitaminleri vücutta. Yanlış mıyım Süleyman?
On iki hariç, evet.
Depolanmaz değil mi? B on iki de karaciğerde depolanıyor.
Karaciğer.
Dolayısıyla B vitamini iki günde bir, üç günde bir tüy döneminde mutlaka verin diyoruz. Yani haftada bir vermeyin. Özellikle bunu belirtiyoruz. Evet, yeni bir sezon başlayacak sevgili arkadaşlar. Konuyla alakalı umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Üretimde, kızıştırmada her ne kadar siz doğru besinleri de verseniz, doğru beslenme düzenine de girseniz, kuşlar mutlu değilse hiçbir şekilde verim alamazsınız. Kuşların temizliğini doğru bir şekilde yapmıyorsanız hiçbir şekilde verim alamazsınız. Kuşların içtiği su temiz değilse, iyi değilse, sağlıklı değilse hiçbir şekilde verim alamazsınız. Işıklandırma sisteminiz, eğer akşam ışığı bir açıp bir kapayıp bir açıp bir kapayıp veya kuşlara çok az uyku uyutuyorsanız verim alamazsınız. Bu benim anlattığım videolar. Aşağı yukarı yüz elli küsur yüz altmış tane videom var şu zamana kadar YouTube'da. Kimisi vlog şeklinde ama her vlog videosunda belli başlı bilgilere yer verdik. Önemli bilgiler dedik. Yani genel durum videosu çekerken bile on dokuz yirmi dakikalık bir videoda otuz saniyelik bir bilgi verdik. Aslında o üretimin püf noktalarından bir bilgisi oldu. Bunu videoları ileri ileri sarmadan izleyen üretici arkadaşlarımız var aramızda. Biliyorum, not alan arkadaşlarımız var. Bu bilgiler gerçekten çok önemli. Bu bilgileri parayla satın alamazsınız. Belki basit bilgiler olarak gelebiliyor bazılarınıza ama bazılarınızın ilk defa duyduğu şeyler. Bunlara özellikle dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Evet, bu benim işim. Ee, zevk işim değil. Tabii ki zevk yapıyorum ama bu benim tek işim. Ee, dolayısıyla bu konuda okuyup, araştırmak, tecrübe etmek, yeni şeyler denemek çok önemli. Yeni şeyler deniyorum, tecrübe ediyorum. Bildiklerimin e, size öğrendiklerimi size aktarmaya gayret gösteriyorum, çalışıyorum. E, önemli olan da bu. Ha yine söylüyorum, her videoda da söylediğim gibi ben sadece bildiklerimin yüzde doksan beşini size anlatıyorum. yüzde beşlik kısmını videolarda söylemiyorum. Söylememe nedenlerimi de biliyorsunuz zaten. Belli başlı kişilerin belli başlı bilgileri öğrenmesini istemiyorum. Bu tamamıyla benim kendi inisiyatifimde olan bir durum. Ya bunun herhangi bir yargılama yoluna gitmeyin rica ediyorum. E, verdiğim bilgilere sayın. E, bu sayede çok insan e, üretime girdi, para kazandı, evinin rızkını bununla artık geçindiriyor. Gidip asgari ücretli bir yerde çalışmaktansa bunu yapıyor.
Umarım çok iyi bir sezon geçiririz. Bu arada belli başlı şeyler duyuyorum. Ee, muhabbet kuşları ithalatı durmuş sanırım. Öyle bir şeyler duydum ama bunu net olarak bir e, kanıtlayamadık. Onu söyleyeyim. Ee, elinizde şu anda yazın olduğu için piyasa düşük arkadaşlar. Elinizde kuşları tutun. Ee, Eylül, Ekim ayı, Ekim ayı gibi tekrardan piyasaya sürürsünüz. Ucuza vermeyin kuşlarınızı. Çünkü gerçekten maliyetler o kadar arttı ki elli altmış liraya, altmış beş liraya kuş olmaz arkadaşlar. Bugün en ucuz kuşun toplam fiyatının yetmiş beş seksen lira, en ucuzundan bahsediyorum, olması gerektiğini ben düşünüyorum. Maliyet hesabı, yani benim gibi bakıyorsanız, benim gibi kaliteli bakıyorsanız, verimli bakıyorsanız en minimum yetmiş beş seksen lira olmalı toplam fiyatı. Buna karşı gelecek arkadaşlar olabilir. Saygı duyarım. Ekmekle, suyla kuş besliyorlardır büyük ihtimalle. E, sağlıksız kuş besliyorlardır büyük ihtimalle. Veya üretimhanesine kaçak elektrik çekiyordur büyük ihtimalle. Veya gidip e, belediyenin dağıttığı bu şey sularından alıyordur, para vermiyordur suya büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ve videonun e, sonuna geldiğimizde belirtmek istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, nemli, bulutlu ve inceden de sıcak bir Rize gününden bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.